Dördüncü bölümdeyiz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz dördüncü bölümle. Ee, bu bölümde de şuraya bir e, T V ünitesi yapalım. Bu T V ünitesi aslında bir alt dolap olarak. Box'ı seçtim. Şöyle bir box yaptım. Ee, aşağı yukarı beş santim kalınlığında olsun dedim. Bunu şöyle zemine oturttuk. Tab'tan bakıyorum. Şurada bakın ayrıca bir dolap yapmışız. Gene box'la çiziyorum burayı. Çizemedim. F üçe bastım. Snap ikide bu köşeleri takip ederek bir box çizdim. Bu box'ı alıyorum. Buradan kaldırıp üstüne bindiriyorum. Şimdi bunlara da mutlaka unutmadan chamfer atıyoruz. Ee, buraları görelim diye. Hatta bunun aslında minik ayakları olacaktır normalde. Bir iki santim havaya kaldırıyorum. Şuna da bir chamfer atalım. Alttaki parçaya her e, objede yaptığımız gibi bunu da yapıyoruz. Buraya e, nokta üç ve beş diyelim segmentine. Alt kısım tamam. Aradaki farkı görüyorsunuz zaten chamfer yapılmış ve yapılmamış olarak. Bunu da yapacağız tabii ki günün sonunda. E, bu bölümde de bunun önüne hı, şunu bir kırk santim yüksekliğine getirelim. Şöyle. Şimdi baktığımız zaman tabii bundan ben bir kopya almadan önce şunu yapacağım. Kaç kapağa ayıralım bunu diye bakacağım. Mesela bu şekilde dört tane kapak yapalım diyelim ki. Böyle bir karar almış olalım. Ee, burada şuraya bir kapak çiziyor olacağız. Modifier listine geldim. Ee, şurada segmenti yok edebiliriz. Bunun hiçbir kalınlığı yok şu anda, sıfır üzerinden çizdiğim için bir iki santimlik kalınlığı var diyelim. Aslında bir nokta sekiz on sekiz milimlik M D F'den diyelim ki. Bunu getiriyorum, buraya yaslıyorum. Bu arada chamfer'ı her seferinde yazmanıza gerek yok. Bundaki chamfer mesela aşağı yukarı hep aynı gidiyorsak bu chamfer'ı sağ tuşla tıklayıp kopyalayarak sonra buna tıklayıp buraya sağ tuşla tıklayıp paste dersek bakın aynı chamfer'ı buraya da yapmış olduk. Ee, bu kapağı alıyorum.
Mesela bu bir e, gizli kulplu olsun. Edit poly attım. Üst noktalarından aldım. Bir Z yönünde eksi beş santim dedim. Aşağıya beş santim kadar alıyorum diyelim ki. Ardından bu kapağı Shift ile basılı tutarak kopyalıyorum. Bir yana da alıyorum. Bundan üç tane dedim. Hepsini bu şekilde yerleştirmiş olduk. Gördüğünüz gibi aralarında derzleri de var zaten. Basit şekilde bunu böyle yapabiliriz. Bu kutunun bir de üst tablosu olacak. Bu üst tablosunu da iki santim diyelim. Şöyle üzerine yerleştirdim. Şimdi edit poly atarak hmm. Edit poly atmadan önce edit poly'yi bir sileyim. Şu üzerindeki dört bölümü referans için yapmıştım daha önce. Onu siliyorum. Şimdi edit poly atabilirim. Bu kısmı yüzeyleri seçtikten sonra move'la bakın bu yön Y yönü, bu yön eksi Y yönü. Ben öne doğru iki santim daha çıkarmak istiyorum bunu. Eksi iki diyorum Y'ye. iki santim daha öne çıkmış oldu. Şimdi şurayı alt kenarını, şu kısmın alt kenarını ve bu kısmın alt kenarını seçtim. Daha önce lento yaparken de kullanmıştık bunu. Connect dedim. Şu anda yaptığı şey alt kısmında bu tablonun bir birleşik çizgi yaratmak. Şurada gördüğünüz gibi. Ben bunu geliyorum. Şöyle öne doğru çekiyorum. Ve burada bir yüzey oluşuyor. Yüzeylere geldim. Bu yüzey diğer taraftan ayrı. Bunu şöyle de gösterebilirim size. Bakın burası ayrı bir yüzey. Burası ayrı bir yüzey. Bu öndeki yüzeyi seçtim ve Extrude'a basıyorum. Şurada Extrude'un karesi var. Diyor ki ne kadar extrude'layayım? Sen extrude'la. Çok uzun da olsa olur. Fark etmez diyorum. Ve bunu geliyorum kapağın hemen üzerinde bir noktada şöyle getirdikten sonra bir iki santimde havaya kaldıralım. Bu da tamam. Buna bir de chamfer atalım. Nokta üç ve beş diyelim. Ee, bu kısma da bizim Şu mermerimizden atalım. Burada mesela U V olarak diğerinden yaptığımız şeyi alıp aslında bu U V map'i kopyalayarak gene chamfer'da az önce yaptığımız gibi buna pasteleyebiliriz. Aynı U V'ye sahip olurlar. Bu arada işte buraya üzerine denk gelen, e, şeyleri de, damarları da U V seçtikten sonra move'dayken böyle hareket ettirebiliriz. Tablo hareket etmez ama dokular hareket eder. Hani burada beğendiğimiz bir, e, damar stili varsa şu şuraya denk gelsin gibi yapılabilir. Mesela bakalım. Hatta bunun rotate ile doksan derece yönünü de çevirebiliriz. Ve şöyle bir şey denk getirebiliriz mesela. Tamamdır. Ee, kapaklar için bir lake oluşturalım. Bir lake ve renk oluşturalım. Ne renk yapabiliriz? Bunları da şöyle daha koyu bir vizon gibi yapsak mesela. Bir miktar yansıma verelim. Renklere daha sonra bakarız. İyi mi oldu, kötü mü oldu diye. Bir miktar yansıma veriyorum. Ve sıfır virgül yedi ile matlaştırıyorum. Ve artık kapaklara bunu atabilirim. İçindeki yüzeye de bir lake daha oluşturalım. Bu arada buna tıkladıktan sonra şu V-Ray Material kısmında copy diyerek boş bir yere birebir aynısını alabiliriz. Aynısını aynı yansımalar, aynı özelliklerle aldıktan sonra onu da bu ana gövdeye atayalım. İşte bu ana gövdeyi de istediğimiz bir başka renge, daha koyu bir tona çevirebiliriz. Mesela böyle olsun diyelim. Ee, alt kısmı da aynı lakeyle geçelim. Burası da bu şekilde tamamdır. Şimdi, e, şuradan bir Cosmos Browser'dan doğru bakalım. Ee, burada nasıl bir şey kullanabiliriz?
Diyelim ki şöyle bir şey alalım. Bu sanırım bir dış kapı aslında ama fark etmez. Maksat nasıl yerleştirildiğini ve neler çıkarabildiğimizi görmek. doksan dereceye çevirdim. Kapının olduğu yere, kapı boşluğumuza yerleştirdim. Şöyle pervazı bir taraftan yaslıyorum. Buna bir edit poly ve şu noktaları seçerek Y yönünde çekerek pervaza da oturttum. Bu şekilde. Hatta şu elementin de nasıl çalıştığını göstereyim. Şu bir elementtir. Bu kilidi burada istemiyorsam bunları seçerek buradan böyle silebiliriz. Kulbu da aynı şekilde istemiyorsak silebiliriz ama hadi şimdilik kalsın. Tabii bu kapı e, bu yönde olmaması lazım. Böyle açılmaması lazım. Öbür yöne açılıyormuş. Bunu hemen mirrorlıyoruz. Ama bu sefer kopya olarak değil. Yerine yerleştiriyoruz. Koltuklarda biraz devasa oldu tabii. Bakın şuradan, şundan değil de bunda çünkü yükseklikle de oynar. Şuradan yaparsak bu şekilde daraltır. Yüksekliği bozmadan. Tabii bunu çok abartılı yaparsak saçma duracaktır artık bir, bir noktada. Ama biraz şurayı rahatlatmak adına bu hareketi yapalım. Bunu da silelim, hatta bu boyutta olan öbürünü koyalım. Bu şekilde yerleştirebiliriz. Ee, şimdi bir e, T V alacağız. Ben şurada hemen televizyonu bulayım. Tuttum, sürükledim, merge file dedim. Hemen bir televizyon geldi. doksan derece çevirdim. Bu duvara yerleştiriyorum. Ardından şöyle boyutunu büyütüyorum.
Ee, ve bunu mesela daha önce de göstermiştim. Hiyerarşi, Affect Pivot ve Center diyorum. Tam orta noktasını. Ee, bunu yüz on gibi bir yüksekliğe getiriyorum. Orta aksını. Bu da tamamdır. Burada artık biraz süsleme vesaire de yapılabilir. Bundan önce biraz aydınlatma kısmına da geçelim. Hı. Burada onu, yani dışarıda da olsa buradan bu yansıma görünecektir. Dolayısıyla buraya da bir seramik atmamız lazım. Şimdilik bu mermerin aynısını atıp geçiyorum. Hatta, e, görünecek mi görünmeyecek mi emin olamıyorum ama U V map'te atalım buna. Bunu iki yüz iki yüz yapalım. Şimdi, yani böyle de güzel değil ama neyse ki bu mekan görünmeyecek. Şuradan görünmesinin de çok büyük bir problemi yok. Ee, burada mesela, e, aydınlatmaya da geçmeden önce mesela sadece bu duvarın rengini değiştirmek istersek ne yaparız? Bunu da göstereyim. Hatta sadece bu duvarın rengini de değiştirelim. Şimdi şöyle, e, duvarları seçtikten sonra bunun edit poly'sine geliyoruz. Yüzeyleri seçiyoruz. F dörde basabiliriz. Bakın burada tıklıyorum, tıklıyorum, tıklıyorum. Bu duvar bu yüzeylerden oluşuyor. Burada aşağıya indiğimiz zaman detach diye bir komut var. Yani bunu bu yüzeyden ayır. Basıyorum. Burada başka bir şey işaretlemenize gerek yok. Tamam diyorum. Sadece burada U V map'i kopyalayarak diğer duvarlarla aynı U V map'te olmasını sağlayabiliriz. Çünkü öbürünün üzerinde yoktur. Copy dedim. Ve bu duvarı seçtiğimde gördüğünüz gibi bu sadece bir edit poly. Hatta pivot noktası da burada. Onu da centerlayalım. Daha önce gösterdiğim gibi. Ve gördüğünüz gibi bu duvar parçası ayrı bir parçaya dönüştü burada. Yerine geri aldım. Şimdi bunu ben istediğim gibi hem üzerine paste diyerek daha önce aldığım U V'yi atabilirim. Hem de bunun rengini daha önceki duvardan mesela bir kopya alalım. Şöyle boş bir yere yapıştıralım. Bu duvarın aynısı oldu. Bunu bununla boyayalım. Ve mesela şu doğramaların rengindeki antrasiti, bakın rengi de böyle kopyalayabiliriz. Buraya sağ tuş tıkladım, copy dedim. Buraya geldim. Buna sağ tuş tıklayıp paste dedim. Şimdi böyle olunca bu duvarın rengi aynen bu tonda fakat parlaklıkları farklı olan bir antrasit oldu. Diğer duvarlar bu renk. Yani burada istediğimizi yapabiliriz. Sadece burayı ayırıp başka bir renk yapabiliriz vesaire. Sadece işte üst kısma bir bant yapabiliriz gibi. Şimdilik burayı da bu şekilde bırakalım. Ee, bir aydınlatma alalım buraya.
File, Import Merge ve masa aydınlatma diye ayırmıştık. Şunu alıyorum ve bu aydınlatmayı masanın üzerine şöyle doksan derece çevirerek yerleştiriyorum. Şimdi burada bir auto save yapsın tabii ki. Sık sık siz de save etmeyi unutmayın. Bazen emekler boşa gidebiliyor, üzücü oluyor. Unhide all dedikten sonra front'a bastım. Biraz daha havaya kalkmaya ihtiyacı var tavana dokunması için. Bir miktar içine sokabiliriz. Top'tan baktım. Masayla ilgili yeri uygun duruyor. Yükseklik olarak da uygunsa tamamdır. Şimdi artık tavanı gizleyebiliriz. Bunun içindeki aydınlatma miktarına ne şiddette olduğunu render'da kontrol edeceğiz. Bir aydınlatmada bir genel aydınlatma lazım buraya. Bir tanesini de kendimiz modelleyelim burada aydınlatmayı. Mesela şöyle bir silindir yapalım. Bunu bir miktar tavana yaslayalım. Yüksekliğini on santim diyelim mesela. Bunun üzerinde şöyle line'dan çizeceğim. Şöyle bir çubuğumuz olsun mesela. Bunu, bu çubuğu şöyle havaya kaldırayım. Ee, modifier list'ten Enable Render ve Viewport diyorum. Şu anda radyal olduğu için yuvarlak profilli seçiyor. Buradan kalınlığını ayarlayabiliyorum. Mesela iki desek şöyle bakayım. Bunu biraz daha bile uzatabiliriz. Ee, ardından bunu bir edit poly yapalım. Şu bütün kenarlarını seçelim. Ve bir tane connect atalım mesela.
Um, connect. Şu connect'i de şöyle ucuna doğru çekiyorum. Evet. Ve yüzeyler kısmına gelip F dörde de basıyorum. Şu yüzeyi, şu uç kısmını yani, bunu aynı duvarda yaptığımız gibi detachliyorum. Şu anda aslında bu parçayla diğer parça birbirinden ayrı. Materyale geldik. Ee, burada şu kısma, e, bir gold yapıyor olacağız. Burada hazır goldlar da var. Hatta hazır goldlardan kullanalım. Buna gold yaptık. Hatta bunu da şu anda bu çok kırıklı olduğu için şu kenar sayısına elli diyorum. Daha fazla kırıkta geçecek. Buna da mutlaka chamfer atacağız tabii ki. Unutmadan bunu da yapalım. Nokta üç ve beş. Bunu da gold yapalım. Şu ucunu da aydınlatma yapacağız. Nasıl aydınlatma yapacağız? Buradan V-Ray Material'a gelip bir boş yerde ee, V-Ray Light Material diye bir şeyimiz var. Ucuna da bu şekilde yapabiliriz. Hatta rengini bunun biraz şöyle yapalım. Bunun şiddet değerlerine de gene render'da bakıyor olacağız. Şu ikisini birbirine grupluyorum. Ardından Hiyerarşi Affect Pivot Only ve e, bunu geliyorum şöyle merkeze doğru kaydırıyorum. Tabi tam merkez değil ama problem yok. Bunu kaydırırız. Neredeyse aynı gibiler. Şimdi şunu şöyle yirmi santimde bir çevireceğiz diyelim. Bir türlü doğru yeri yakalayamadım. Shift'e basılı tutarak çeviriyoruz.
Evet. Mesela böyle bir e, aydınlatma yapmış olalım. Bunu da şöyle seçiyorum tamamını. Kolları ayrı grupluyorum. Unhide all diyerek perspektifli bir bakalım. Şurası biraz daha şöyle olabilir diyorum. Bu şekilde bir aydınlatma da buraya yapmış olduk. Bu arada tavan boyamız hiç yokmuş. Tavan içinde e, yine duvardan bir kopya alarak, o da dokulu olsun çünkü. Şuraya paste copy dedim. Tavan yazalım bunun da ismini. Ve bunun rengini şöyle neredeyse full beyaz gibi yapalım. Tabi bunun da gene bump map atmıştık duvarlarda biliyorsunuz. Aynı şekilde duvardan gelip U V map'i kopyalayıp buna da aynı U V map'i yapıştırabiliriz tavana. Bu da dokulu olmuş oldu. Go to parent ve rengimi göster dediğimde durum böyle. Ee, yavaş yavaş render aşamasına ilerliyoruz. Ee, artık bir sonraki aşamada biraz daha bir şeyler ekledikten sonra e, render aşamasına geçebiliriz. Bu videolukta bu kadar olsun.